Terabithia Köprüsü 2 ne zaman çıkacak? 2007 yapımı Terabithia Köprüsü, çocukluk, hayal gücü ve kayıp temalarını ustalıkla işleyen duygusal bir fantastik film olarak hafızalarda yer etti. Katherine Paterson'ın romanından uyarlanan bu yapım, özellikle genç izleyicilerde derin izler bırakmıştı. Film, gerçeklik ve hayal arasında kurduğu dengeyle övgü toplamıştı. Yıllar geçtikçe izleyicilerin zihninde oluşan ortak bir soru vardı: Terabithia'ya geri dönülecek mi? Jesse karakterinin büyüyüp bambaşka bir ruh haliyle Terabithia'yı yeniden keşfetmesi gibi olasılıklar hayranlar arasında sıkça tartışıldı. Ancak bugüne dek bu evrenin genişletileceğine dair bir sinyal verilmedi. Walt Disney Pictures ve Walden Media cephesinden ikinci filme dair ne bir açıklama ne de planlama haberi geldi. Bazı hayran yapımı fragmanlar internette dolaşsa da, resmi bir yapım süreci söz konusu değil. Şu an itibarıyla Terabithia Köprüsü 2 için çıkış tarihiyle ilgili hiçbir bilgi bulunmuyor. Film yalnızca söylenti düzeyinde varlığını sürdürüyor. Siz bu duygusal hikayenin devam etmesini ister miydiniz? Düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.